Bu birinci sınıflar için başlamış şu anda. Arkamda gördüğünüz öğretmen de türbanlı. Anlatan da o. Bak mesela bunu yapmaları bence yanlış. Çünkü şu anda okullarda türbanlı öğretmen var mı? Var. Ama milyonlarca öğrenciye rol model olarak türbanlı öğretmeni vermek çok yanlış. Yani bana bunu hele böyle özgürlük özgürlük falan diye anlatmayın kardeşim. Öğretmenin görüntüsü türbanlı öğretmen değil. Yani imaj olarak değil. Var mı? Var. Maalesef var. Bana göre yanlış ama var. Ama sen işte diyorum ya bu Milli Eğitim Bakanı'na bunun yapmaları mümkün değil kardeşim. O kafa yapamaz bunu. Şimdi buraya niye onu koyuyorsun? Bak oradan bile yapıyorlar. Ondan sonra diyor ki bana eleştireceğim tabii kardeşim. İlkokul birinci sınıf öğrencilerinin tamamına. Türbanlı öğretmeni olan var, olmayan var. Hiç türbanlı öğretmen görmemiş olan var, gören var. Ama sen ilk gün başlıyorsun ve imaj olarak türbanlı öğretmenle başlamak kadar bence facia bir şey olamaz. Burada yapmayın bari ya. Burada yapmayın ya.